Ya bugün bitmek bilmiyor ya. Matematik dersi geldi şimdi ya. Of ya. Neyse şu silgiden bir şeyler yapayım ya. Bu kalem de gitmiş ya. Na şunla yapayım. Aklıma bir fikir geldi. Mehmet sen orada ne yapıyorsun? Çekiç yaptım. Şimdi bununla senin kafanı patlatacağım. Hayır! İşte böyle bayılırsın.
Mehmet!
Efendim hocam. Mehmet, Osman'ı yere yapıştırmışsın. Doğru disipline. Git. Disipline git ya. Terbiyesiz seni. Hocam ne disiplini ya? Çocuğa bir şaka yaptık şöyle. Adam öyle düştü yani. Yapacak bir şey yok yani. Ya telefon tabletle oynamış. Zaten gözlük takıyor. Zaten sinema gözlüğü takıyor yani. Benim yapacak bir şeyim de yok yani. Şöyle bir dokundum. Adam yere yapıştı yani. Yapacak bir şey yok hocam. Gitmiyorum abi. Bir kere senin o elindeki şey ne? Ama hocam şey böyle kalemle silgiyi birleştirdim, çekiç oluştu hocam. Ha öyle mi? O çekiçse benim elimdeki de silgi bombası. Hemen disipline gitmezsen bu silgi bombasını kafana uçuracağım. Ayıp oluyor hocam yalnız. Hocam ayıp oluyor yani. Siz bir öğretmen olarak bana silgi bombası atarak şu an terbiyesizlik ediyorsunuz. Hocam bana silgi bombası gelse ben ölsem yok olsam Allah korusun. Bu adama ben bir tek kere vurdum diye siz bana silgi bombası atıyorsunuz hocam. Ayıp. Pes valla. Sizin gibi öğretmen olmaz olsun hocam ya. Ayıp ya. Ya ama bunda da söylenecek bir şey yok hocam. Ayıp. Sen ne biçim öğrencisin bana terbiyesiz diyorsun. Bu bombayı hak ettin. İşte böyle patlarsın.